Şu ana kadar köyümüze koronavirüs gelmemiştir. Özellikle tedbirleri en üst seviyede tuttuk. 65 yaş üstü vatandaşlarımızı gerekmedikçe şehir merkezine indirmedik. İhtiyaçlarını muhtarlık olarak biz karşıladık. Köyümüzün içinden Kastamonu yolu geçmektedir. Buna rağmen gelip geçenleri uyardık, köyümüze almadık. Köyümüz dışındaki ilçemizdeki vatandaşlarımızı dahil ailesini görmek için bile köyümüze getirttirmedik. Özellikle bunlardan özür diliyoruz. Ama ilerleyen zamanlarda inşallah hep birlikte bu vakayı atlatacağımıza inanıyoruz. Köyümüzün ihtiyaçlarını her türlü kendisi karşılamaktadır. Şehir merkezinden ekmek ve benzeri bazı tarım ürünlerini kendimiz üretmekteyiz. Bu yüzden uğramadığını düşünüyoruz. Köyümüzün etrafı ormanlarla kaplı olduğu için oksijeni boldur. Bunun da bize bayağı bir sağlık açısından faydası olduğunu düşünüyoruz. Köyümüz yaklaşık 35 hanedir. Nüfus olarak da 130'dur.
Beni Tosya'ya götürdü mü bütün yaşlıların ihtiyacını getiriyor. Kapıya kadar. Sebze meyve de köyümüzde bazen oluyor. Onlara da bir ihtiyacımız yok fazla.
Hep birlikte köyümüzle birlikte bu koronavirüs hastalığını bugüne kadar çok şükür, Allah'a şükürler olsun ki köyümüze hiç sokmadık. Gerek muhtarımızla, gerek ihtiyar heyetimizle, gerekse vatandaşlarımızla el ele verip bu virüsü hep uzaklaştırdık. Yaşlılarımıza yardımcı olduk.
Aşağı 5 senedir burada ikamet ediyorum. Virüs başlaya da hiç buradan hiçbir şehir dışına çıkmadık. Genelde vatandaşlarımızla uyardık. Mümkün olduğu kadar şu ana kadar köyümüzde bir vaka görülmedi.
Vakalarımız toplamda 3000'i geçti. Salgının ilk görüldüğü günden itibaren Tosya'da toplam vaka sayımız 3000'i geçti. Bu zaman zaman köylerin ağırlıkta olduğu, zaman zaman şehrin ağırlıkta olduğu bir tablo oluştursa da baktığımız zaman çok dağınık bir görüntü oluşturdu. Hem köylerde hem şehirde vakaların yoğunluk kazandığı zamanlar oldu. Birçok köyümüzde, birçok köyümüzün mahallelerinde karantina tedbirlerimiz de oldu. Fakat 54 köyü olan Tosya'da 4 köyümüzde hiç pozitif vaka görülmedi. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Buradaki sorun oradaki yaşayan insanların ya da köydeki yaşayan insanların sayısının az olması ya da köyün yerleşim anlamında düşük yoğunluklu olması falan değil. Tam tersi iyi nüfusa sahip köylerimiz oldukları halde bu köylerimizde pozitif vaka görülmedi. Bu da insanımızın tedbir ve farkındalığıyla alakalı bir şey. Bu köylerimiz de yine Bürnük, Musaköy, Çakırlar ve Karasapaca köyleri olarak kayıtlara geçti. İnşallah bundan sonraki süreçte de bu köylerimiz yine bu özelliğini korumaya devam edecek.